2015 yılında 1000 dolarlık Ethereum almış olsaydınız ve bu almış olduğunuz Ethereum'ları günümüz yani 2021 yılına kadar tutsaydınız bugün hesabınızda 7 milyon dolarlık bir bakiye olacaktı. Ben bu olayı böyle anlatmamın hemen arkasından sizler de hemen şöyle bir tepki verdiniz. Abo, rakama bak ya. Zengin olmuştum, hayatım kurtulmuştu. Keşke o gün 1000 dolarlık alım yapsaydım. Ama emin olun ki siz o gün 1000 dolarlık alım yapmış olsaydınız hesabınızda 5000 doları gördüğünüzde direkt satış işlemi verecektiniz. Çünkü Türkiye içerisindeki kripto paralar üzerinde oluşturulan algı tamamen bu şekilde. Ben sürekli size piyasadaki fenomen trader arkadaşlardan bahsederim. Hani böyle herkese kazandırdığını iddia eden arkadaşlar var ya, hep bunlardan bahsetmişimdir. Çünkü ben bu piyasaya ilk başladığımda benim dilim bu adamlardan dolayı yandı. Çünkü bu adamlar piyasadaki insanları tamamen yanlış yönlendiriyor. 2020 yılının Ağustos ayının ilk günlerinde siz 1000 dolarlık Shiba coin satın almış olsaydınız büyük ihtimalle Ağustos'un ortalarına doğru siz bu elinizdeki Shiba coinleri satmak zorunda kalacaktınız. Çünkü elinizdeki 1000 dolarlık yatırmış olduğunuz bakiye Ağustos'un 31'ine yani sonuna doğru rakam 550 dolarlara kadar gerileyecekti. Piyasadaki bu fenomen traderların veya trader adlı şahısların sizlere lanse etmiş olduğu ve sizlerin kafasının içerisine sokmuş olduğu sistem sizi buna zorunlu kılacaktı. Piyasadaki bütün fenomenler piyasada kazandırdığını iddia ediyor. Sadece onların kazandırdığını iddia ediyor. Ama hepsi kazandırdığını iddia ediyor. Piyasadaki yatırımcının yorumlarını dinlediğimde herkes kaybediyor. Bu adamlar kazandırıyorsa bu adamlar neden kaybediyor? Çünkü bütün herkes kazandırdığını söylüyor. Bu son 2 yıllık bilemediniz 1,5 yıllık zaman dilimi içerisinde piyasada kripto paralarla alakalı öyle bir güzel algı oluşturuldu ki artık insanlardaki algı şöyle işliyor. Gir, vur, kaç. Çünkü son zamanlarda fenomen işte bu piyasadaki trader arkadaşların insanlara yani yeni giren yatırımcıya kafasında adapte etmiş olduğu olay ve paylaşmış olduğu coinler hep bu yönde oluyor. Giriyorsunuz, vuruyorsunuz, kaçıyorsunuz. Ama işte 1000 dolar yatırdıysanız 1200, 1300 bilemediniz 2000, 3000 doları alıp kaçıp gidiyorsunuz. Ve o coin ondan sonra yataya böyle bir gidiyor, bir daha da o coin kafa kaldıramıyor. Çünkü o coin'in çıkarılma amacı bu. Piyasaya gir, vur, kaç, sonra yatayda devam et. Yeni bir kripto parayla tekrardan devam et. Sponsorlu içerik çık, vur, kaç. Senaryo sürekli aynı şekilde işliyor. 2021 yılının Ocak sonlarına doğru geldiğimizde Şöyle bir rakamla karşılaşıyoruz. 19.000 dolarlık bir rakam karşımıza çıkıyor. Eğer biz Ağustos'un 1'inde bu coin'i satın almış olsaydık 2020'nin, bizim Ocak 31'de net olarak cüzdanımızdaki rakam 19.000 dolar olacaktı. Tabii ki de burada bunu kimse bilemez. Sonuçta piyasaya yeni çıkmış bir coin ve nasıl bir yol izleyeceğini kimse bilmiyor. Çünkü piyasadan herkes korkuyordu. Buna ben de dahilim. Genel olarak diğer yatırımcı da dahil. Ama bu aylardan sonra Shiba Coin'deki listelenmeler, yeni borsalarda, daha güvenilir borsalarda listelenmeler Shiba Coin'e karşı olan güveni tam olarak tazeledi ve daha fazla arttırmasına neden oldu. Sayfayı birazcık daha yukarı kaldırdığımızda Eylül'ün 30'larına şöyle bir baktığımızda, eğer o gün biz 2021 yılında 1000 dolarlık Shiba Coin almış olsaydık ve uzun vadede biz bu coin'i hiç satmasaydık, net olarak hesabımızda 13 milyon, bilemem işte bunu düze vurduğunuzda 14 milyonluk bir bakiye olacaktı. Ama bizim kafamıza yerleştirilen ve yeni giren yatırımcının kafasına bu trader arkadaşlardan dolayı yerleştirilen sistemden ötürü bizim olayımız ne olacaktı biliyor musunuz? Biz 2020'nin Ağustos ayında 1000 dolarlık yatırımımızı yaptık. Çoğu arkadaş işte Ağustos'un ortalarında filan parasını kaybetmeye başladığından piyasadan çekilmeye başlayacaktı. Sonrasında içeride çok fazla kalan arkadaşlar bu 2021'in Ocak ayının başlarındaki yükselişten dolayı hesabında 2000, 3000 dolar, bilemediniz 4000 dolarlık bir yükseliş görmesinin hemen arkasından kendini piyasadan çekecekti. Çünkü insanların üzerine korku salınıyor ve bu korku ister istemez de satış getirtiyor. Piyasa üzerinde güvenilir borsalarda listelenmiş ve geleceğine inanmış olduğunuz coinleri bu tip size trader arkadaşların önerisine bağlı olarak satışını vermeyin. Kısa vadede bu kadar çok yüklü kazançlar beklemeyin. Sizi içeriye aldığında uzun süreli bekletir ve sizler tekrardan bu trader arkadaşların gazına gelip zararına satmak zorunda kalırsınız. Her zaman için uzun vadeci olun. Sonuçta bu bir kumar değil, bu bir yatırım aracı.